Hoş geldiniz. Bu sohbetimizde yine bize ulaşan kaynakları birlikte inceliyoruz. Bugün konumuz Türkiye'nin savunma sanayi, özellikle de İstanbul'daki son İDEF fuarında öne çıkan yeni sistemler. Kaynaklarımızdan biri BBC Türkçe'de yayınlanmış uzman görüşlerini de içeren bir analiz, Türkiye'nin yeni savunma doktrini, Tayfun ve Çelik Kubbe. Amacımız ne? Bu analizi temel alarak Tayfun füzesi gibi, Çelik Kubbe gibi sistemlerin Türkiye'nin savunma anlayışı için ne ifade ettiğini, hani bu değişimin nedenlerini sizin için biraz daha açmak. O zaman başlayalım diyorum. Bu yeni sistemler, mesela Tayfun, niye bu kadar ilgi çekti? Türkiye'nin yeteneklerinde nasıl bir farklılık yaratıyor?
Valla İDEF'te en çok konuşulanlardan biri evet Roketsan'ın Tayfun Blok-4 füzesiydi. Kaynaklarda geçiyor, yaklaşık 10 metre boyunda, 7200 kilogram ağırlığında ve Türkiye'nin en uzun menzilli milli balistik füzesi diyorlar. Bu iddialı bir tanım değil mi? Evet, iddialı. Burada kilit nokta menzili. Roketsan mesela diğer Tayfunlar için hani 280 kilometre gibi rakamlar telaffuz etti ama Blok-4 için resmi bir şey yok. Fakat analizde adı geçen uzmanlar var. Doçent Doktor Sıtkı Egeli gibi. Füzenin boyutuna, ağırlığına bakıp menzilinin 1000 kilometreye aşabileceğini söylüyorlar. Basında da zaten 1000 kilometre iddiaları yer almış.
1000 kilometre?
Evet, 1000 kilometre. Yani mevcut Bora ya da önceki Tayfun füzeleri hani 300 kilometre civarındaydı ya. Bunu düşününce 1000 kilometre gerçekten bambaşka bir kapasite demek. Oyun değiştirici olabilir yani.
1000 kilometreyi aşan bir menzil. Peki bunun arkasındaki mantık ne? Yani Türkiye neden şimdi böyle daha uzağa vurabilen bir güce yöneliyor gibi? Kaynaklardaki uzmanlar ne diyor bu konuda?
Analizde aslında iki ana sebep öne çıkıyor gibi. Birincisi, Doçent Doktor Egeli'nin de söylediği gibi bölgesel durum. Yani çevre ülkelerde orta menzilli balistik füzelere bir yönelim var, bir yatırım var. Egeli diyor ki Türkiye bu durumda sadece izleyici kalamazdı.
Yani bir nevi bölgesel silahlanma baskısı mı?
Evet, bir zorunluluk ya da en azından bir tepki denilebilir. Belki de hani eskiden çok maliyetli görülen bu tür sistemler artık taktik olarak bir gereklilik haline geldi. Bu birinci nokta. İkincisi de caydırıcılık meselesi. Atlantic Council'dan Dr. Rich Outzen'in görüşü var analizde. O da diyor ki, Ankara özellikle İran gibi benzer kapasitelere sahip komşularına karşı bir denge kurmak, bir caydırıcılık sağlamak istiyor.
Yani sen vurursan ben de vururum mesajı mı?
Saldırısına simetrik yani dişe diş karşılık verebilme kabiliyeti arayışı. Bu da ikinci önemli faktör.
Anladım. Yani hem bölgesel şartlar itiyor hem de daha proaktif bir caydırıcılık hedefleniyor. Mantıklı. Ama bu uzun menzilli füzeler uluslararası alanda biraz şey değil mi, hassas konular? Yani kitle imha silahı taşıma potansiyeli var diyorlar. Anlaşmalar, kontroller var. Bir de test etme zorluğu var tabii. Kaynaklar bu zorluklara değiniyor mu?
Kesinlikle orası işin en çetrefilli kısmı belki de. Bu füzeler potansiyel olarak nükleer kimyasal başlık taşıyabildiği için MTCR gibi, yani füze teknolojisi kontrol rejimi gibi uluslararası düzenlemeler var, kısıtlamalar var. Türkiye de bu rejime üye.
Bu hem üretimi hem satışı etkiler o zaman.
Tabii, doğrudan etkiliyor. Bir de Doç Doktor Egeli'nin de işaret ettiği çok pratik bir sorun var. Coğrafya. Yani Türkiye'nin kendi topraklarından, komşularını riske atmadan bu iddia edilen 1000 kilometre gibi menzilleri test etmesi neredeyse imkansız.
Peki nasıl test edilecek o zaman? Var mı bir ipucu kaynaklarda?
Analizde basında çıkan bazı haberlere atıf yapılmış. Deniyor ki bu testler Somali açıklarından Hint Okyanusu'na doğru yapılabilir. Hatta Somali Cumhurbaşkanı'nın geçmişte Mogadişu'da bir Türk üssü kurulacağına dair açıklamaları olmuş ama analiz şunu da ekliyor, Türkiye tarafından resmi bir teyit yok bu konuda.
Anladım. Yani şimdilik bir ihtimal veya belki planlama aşamasında.
Gibi görünüyor. Yani bu test konusu bile projenin sadece teknik değil, aynı zamanda ne kadar karmaşık jeopolitik ve lojistik boyutları olduğunu gösteriyor aslında.
Anlaşıldı. Yani bir yanda bu iddialı saldırı yeteneği var Tayfun, diğer yanda da savunma tarafında büyük bir proje konuşuluyor. Çelik Kubbe. Bu nedir tam olarak? İkisini birlikte düşününce nasıl bir strateji ortaya çıkıyor?
Çelik Kubbe, kaynaklarda geçen tanımıyla sistemler sistemi. Yani oldukça kapsamlı, iddialı bir hava ve füze savunma konsepti bu. Temel fikir şu, tek bir sistem her tehdidi karşılayamaz. O yüzden farklı menzil ve irtifalarda çalışan sistemleri, mesela alçak irtifa için Hisar A plus, orta için Hisar-O plus, daha yukarılar ve balistik füzeler için SIPER gibi hepsini yerli sistemler bunlar, tek bir akıllı komuta kontrol ağına bağlıyorlar.
Amaç ne peki?
Amaç, gelen tehdide göre balistik füze mi, seyir füzesi mi, hayalet uçak mı yoksa mini İHA mı en uygun savunma katmanını otomatik olarak devreye sokmak. Yani kesintisiz katmanlı bir kalkan oluşturmak.
Peki neden şimdi hava savunması bu kadar öne çıktı? Bölgedeki son olayların etkisi var mı bunda?
Doktor Rich Outzen'in analizdeki yorumları tam da buraya işaret ediyor aslında. Özellikle İsrail-İran gerilimi, karşılıklı o füze ve drone saldırıları. Bunlar modern hava savunmasının hem ne kadar kritik hem de ne kadar zor olduğunu çok net gösterdi.
Türkiye'de dersler çıkardı diyebilir miyiz?
Outzen'e göre evet. Özellikle hipersonik füzeler gibi engellenmesi çok zor yeni tehditler, elektronik harp, karşı tedbirler, hatta bilişsel harp dediğimiz hani kamuoyunu etkileme çabaları, bu alanlarda yetenek geliştirme ihtiyacı belirginleşti. Outzen diyor ki artık kimse bize bir şey olmaz rahatlığında değil. Dolayısıyla Türkiye dahil herkes kendi savunma yapısındaki boşlukları bu tür katmanlı sistemlerle doldurmaya çalışıyor.
Kulağa müthiş bir teknolojik hedef gibi geliyor ama Doç Doktor Egeli kaynaklarda hava savunmasının Türkiye için çok çetrefilli bir problem olduğunu söylemiş. Neden çetrefilli? Sadece teknik entegrasyon mu sorun?
Yok, sadece teknik değil. Egeli'nin vurguladığı gibi sorun çok katmanlı. Birincisi coğrafya. Türkiye'nin dağlık yapısı. Geniş bir alanı kesintisiz radarla, sensörle kapsamak o vadiler, tepeler yüzünden hem zor hem de çok maliyetli. İkincisi tehditlerin çeşitliliği. Sadece balistik füzeler yok. Çok alçaktan uçan seyir füzeleri var. Radarda zor görünen İHA'lar var. Hatta FPV dronlar var.
Bu kamikaze dronlar yani.
Evet, operatörün kameradan görerek hedefe sürdüğü sistemler. Yani bunlarla başa çıkmak lazım. Üçüncüsü ve belki de en kritik nokta, Egeli'nin de dikkat çektiği o asimetrik maliyet meselesi.
O nedir tam olarak?
Binlerce dolar. Ama bunları durduracak o gelişmiş savunma füzeleri var ya, onlar milyonlarca dolar. Üstelik sayıları da sınırlı bu pahalı füzelerin.
Anladım. Yani çok sayıda ucuz tehdit gelirse pahalı savunma yetmeyebilir.
Aynen öyle. Özellikle salvo dedikleri, yani aynı anda çok sayıda füze veya drone'la yapılan toplu saldırılarda savunma bir noktada doyuma ulaşabilir, etkisiz kalabilir. Önleyici füzeniz biter yani. Bu ciddi bir risk.
Bu maliyet dengesizliği gerçekten kritikmiş. Dr. Outzen de İsrail'in demir kubbesinin bile geliştirilmesinin 10 yıllar sürdüğünü, onun bile %100 etkili olmadığını hatırlatıyor analizde. Peki bu kadar zorluğa rağmen Egeli yine de çelik kubbeyi doğru yönde bir adım olarak görmüş. Bu bir çelişki gibi durmuyor mu?
Aslında çelişki değil de kaçınılmaz bir gereklilik demek daha doğru olur sanırım. Evet, zorluklar ortada, maliyetler yüksek, %100 başarı garantisi yok ama alternatif ne? Hiçbir şey yapmamak mı?
Yani modern tehditler karşısında savunmasız kalmak bir seçenek değil. O yüzden evet, Çelik Kubbe çok iddialı, çok zorlu bir proje ama aynı zamanda stratejik bir zorunluluk olarak görülüyor. Belki mükemmel olmayacak ama en azından caydırıcılığı arttıracak, saldırının maliyetini yükseltecek bir kapasite hedefleniyor. Yani doğru yönde bir adım ama yol uzun ve zorlu. Bu daha başlangıç gibi.
Peki şimdi hem bu Tayfun gibi saldırı yeteneklerine hem de Çelik Kubbe gibi savunma sistemlerine aynı anda bu kadar büyük yatırım yapılmasının arkasındaki asıl motivasyon ne? Kaynaklar bize ne söylüyor? Sadece bölgedeki tehditler mi yani?
Tehdit algısı, bölgesel dinamikler tabii ki çok önemli bir etken ama kaynaklardaki uzmanların altını çizdiği bir diğer çok kritik faktör var. Dışa bağımlılığı azaltmak ve yerli ve millilik oranını arttırmak. Bu zaten son yıllarda Türkiye'nin savunma politikasının temel direği haline geldi, değil mi?
Evet, sıkça duyuyoruz bunu.
Yani geçmişteki o S-400 krizi, F-35 programından çıkarılma, çeşitli ülkelerden gelen ambargolar, ihracat kısıtlamaları, bütün bunlar Ankara'yı kendi kendine yeterlilik konusunda daha kararlı olmaya itti gibi görünüyor. Dr. Rich Outsen'in analizdeki ifadesiyle Türkiye özellikle kritik sistemleri, mühimmat, komuta kontrol, otonom platformlar, zırhlı araçlar, hatta giderek artan oranda hava platformlarını öngörülebilir bir şekilde tedarik etmek istiyor. Yani yarın öbür gün uluslararası ilişkiler değişince, bir müttefik vermiyorum deyince veya ambargo gelince çaresiz kalmamak. Ana hedef bu. Bu da tabii yerli üretime yapılan yatırımı açıklıyor.
Bu yerlilik vurgusu İDEF'te başka nerelerde görüldü? Sadece bu iki büyük sistem mi parladı? Yoksa daha küçük ama önemli başka teknolojiler de var mıydı? Özellikle güncel savaşların etkisi nasıldı fuarda?
Abdullah Gül Üniversitesi'nden Çağlar Kurç'un analizdeki gözlemleri var bu konuda. Kurç, Türkiye'nin zaten güçlü olduğu İHA'ların yine çok ön planda olduğunu söylüyor. Ama onun dışında özellikle Ukrayna Savaşı ile popülerleşen hani o fiber optik kablolu ya da radyo frekanslı FPV kamikaze dronlar var ya, onların çeşitliliğine dikkat çekiyor.
Evet, çok konuşuluyor onlar.
Aynen. Ayrıca farklı tiplerde, farklı güdüm sistemlerine sahip bir sürü yeni mühimmat ve özellikle drone gibi alçak irtifa hedeflerine karşı geliştirilen elektronik harp, karıştırma sistemleri, bunlar da fuarda öne çıkmış. Kurç diyor ki bu teknolojilere olan ilgi ve sergilenen ürün çeşitliliği doğrudan Karabağ, Suriye, Ukrayna gibi yakın coğrafyadaki savaşlardan çıkarılan derslerle ve oradaki çatışma dinamikleriyle bağlantılı.
Yani savaş alanı neye ihtiyaç duyuyorsa sanayi onu geliştirmeye çalışıyor.
Bu her şeyi kendimiz yapalım yaklaşımı, yerlilik hedefi stratejik olarak mantıklı dursa da kaynaklardaki uzmanlar bunun sürdürülebilirliği konusunda ya da olası riskleri konusunda bazı çekinceler de belirtmişler, öyle mi?
Evet, bu noktada da önemli uyarılar var. Birincisi Çağlar Kurç'un bahsettiği kaynak meselesi. Yani diyor ki Türkiye prensipte her şeyi kendi yapma eğiliminde ama bu kadar geniş bir alanda yüzlerce farklı sistemi aynı anda geliştirip üretmek için gereken finansal kaynak, nitelikli insan kaynağı, bunların sınırları olabilir. Bu kadar çeşitliliği ayakta tutacak para var mı diye soruyor. Bu önemli bir soru işareti tabii.
Başka ne gibi çekinceler var?
Kopyalama sorunu, özellikle bazı alanlarda, mesela İHA'larda, mühimmatlarda, kara platformlarında falan farklı şirketlerin birbirine çok benzeyen, hatta neredeyse aynı işi yapan sistemler geliştirdiğini görüyoruz. Bu ilk başta rekabet gibi dursa da aslında sınırlı kaynakların mühendislik, para, israfına yol açabilir. Bir de TSK için lojistik, bakım, eğitim açısından zorluklar çıkarabilir. Hangi sistemi alacaksın, ne kadar alacaksın, nasıl entegre edeceksin?
Anladım. Yani bir karmaşa yaratabilir.
Evet. Üçüncüsü de Dr. Autsen'in hatırlattığı daha genel bir durum. Dünyada hiçbir ülke, yani Amerika dahil, her şeyini %100 yerli üretemez. Mutlaka kritik bazı parçalarda, ham maddelerde, teknolojilerde dışa bağımlılık devam eder. O yüzden belki de tamamen yerli yerine kritik alanlarda bağımlılığı en aza indirme hedefi daha gerçekçi olabilir. Son olarak Kurç'un değindiği bir diğer hassas konu da var. Savunma sanayi projelerinin harcamalarının kamuoyunda, akademik çevrelerde eleştirel bir gözle tartışılmasının giderek zorlaştığına dair bir gözlem.
Anlıyorum. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek, elimizdeki kaynaklardan süzülen temel sonuç nedir? Türkiye'nin savunma yaklaşımında gerçekten böyle köklü bir değişim mi var?
Evet, yani analizler ve uzmanların yorumları bize bunu gösteriyor. Türkiye'nin savunma doktrininde belirgin bir değişim, bir evrim var. Bir yanda Tayfun gibi sistemlerle daha uzun menzilli, daha stratejik bir saldırı ve caydırıcılık kapasitesi hedefleniyor. Bu belki de potansiyel tehditlere daha proaktif, daha geniş bir alanda yanıt verme isteğini gösteriyor.
Diğer yanda da savunma var.
Evet, diğer yanda da Çelik Kubbe gibi son derece karmaşık, pahalı ve teknolojik olarak zorlu sistemlerle modern tehditlere karşı çok katmanlı, sofistike bir savunma kalkanı kurma hedefi var. Bu da savunmanın ne kadar ciddiye alındığını, önceliklendirildiğini gösteriyor. Yani hem kılıcı keskinleştirme hem de kalkanı güçlendirme çabası aynı anda gidiyor gibi.
Bu ikili çabanın arkasındaki ana itici güçler neydi peki, özetlersek?
Bir Ana hat belirginleşiyor bence. Birincisi bölgesel güvenlik ortamının hızla değişmesi, daha tehlikeli hale gelmesi ve artan tehdit algıları, yani komşuların yetenekleri, vekalet savaşları, yeni teknolojilerin hipersonik füzeler, drone sürüleri gibi ortaya çıkışı, bütün bunlar Ankara'yı hem saldırı hem de savunma yeteneklerini yeniden düşünmeye itiyor. İkincisi de az önce konuştuğumuz gibi dışa bağımlılığı azaltma ve yerli savunma sanayini stratejik bir öncelik olarak güçlendirme yönündeki o güçlü politik irade ve bu yönde atılan adımlar. Ama tabii madalyonun öbür yüzü var. Kaynakların da altını çizdiği ciddi zorluklar, finansal sürdürülebilirlik, yani bu dev projelerin uzun vadede nasıl finanse edileceği, teknolojik entegrasyon zorlukları, yani o kadar farklı sistemi uyumlu çalıştırmak, lojistik yük, yani artan çeşitliliğin yönetimi ve tabii ki yetişmiş insan kaynağı ihtiyacı, bunlar hep potansiyel engel olarak duruyor.
Peki bütün bu konuştuklarımızdan sonra sizin aklınızda kalan, belki dinleyicilerimizin de üzerine biraz düşünebileceği temel soru veya ikilemli oluyor.
Benim aklımı kurcalayan temel soru şu aslında, kaynaklar sınırlıysa, ki öyle, teknolojik ve finansal zorluklar bu kadar belirginse, Türkiye'nin hem Tayfun gibi çok uzun menzilli stratejik saldırı yeteneklerine hem de Çelik Kubbe gibi aşırı karmaşık, katmanlı ve pahalı savunma sistemlerine aynı anda bu kadar yoğun yatırım yapması ne kadar sürdürülebilir? Yani bu ikili odaklanma bir noktada kaynakların önceliklendirilmesini zorunlu kılmayacak mı? Yoksa bu eş zamanlı yatırım, Ankara'nın gelecekte beklediği, öngördüğü çatışma senaryolarının doğası hakkında bize bir şeyler mi anlatıyor? Yani hem uzağa vurabilmek hem de kendi evini sağlam koruyabilmek üzerine kurulu bu çift yönlü hazırlık, geleceğe dair nasıl bir stratejik vizyonun, belki de nasıl bir endişenin yansıması? İşte bu dengeyi nasıl kuracağı ve sürdüreceği sanırım önümüzdeki dönemin en kritik sorularından biri olacak.